Arkadaşlar, e, boş alanları
Arkadaki masalardan buraya koysak.
Selma, onu getir peki.
Başkanım, arkadaki şu masalardan buralara koysak mı?
Şu an değil, daha dolduralım. Görsel bir zenginlik.
Zeynep, şunları
Sen bunu al, arkaya koy. Aynen. Poşete bırak.
yirmi T L'den satın.
Ee, bunları, bu kapları bu şekilde arkaya koyalım.
Yerlere sahibi gelsin. Arkadaşlar bu çaycıların üstü nerede? Kızlar. Üstleri nerede?
Öbür şeyden poşetten. Hoş geldin.
İlk siftahı kim yaptı?
Neyse tamam. Birini, birini doğramamış ama.
Arkadaşlar, ilk siftahı kim yapacak? Tamam.
Olduğu için yardım için alıyoruz. İnşallah herkes yardımcı olur. Yardım için alıyoruz. Herkes yardımcı olsun. Elinden geleni yapsınlar herkes.
Ha işte
Herkes elinden geleni yapsın.
Evet canım.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, bizler AK Parti Iğdır Kadın Kolları olarak e, bugün Hayır Kermesi'nde bir araya geldik. Bu etkinliğimizin sebebi Filistin'de yara, Filistin'de zarara, mağduriyete uğrayan herkese bir küçük de olsa ışık olmak maksadıyla bir araya geldik. E, bu kermesimizden e, elde edeceğimiz bütün gelir Gazze'de, Filistin'de e, ihtiyaç sahibi ailelere buradan bağışlanacaktır. E, bizim amacımız küçük de olsa bir yardım çağrısında bulunmak, e, örnek olacak bir davranış sergilemek. E, seksen bir ile bu noktada çağrıda bulunuyoruz. E, küçük büyük hiç fark etmez. Hayrın her türlüsü sonuçta şu an orada ihtiyaç sahibi olan insanlara yarardır. Biz aynı zamanda bu şiddete, bu zulme dur demek maksadıyla bir araya geldik Iğdır AK Parti Kadın Kolları olarak. Kendi yönüşte hayrın küçüğü büyüğü olmaz. Biz küçük kendi kararımızca böyle bir yola çıktık. E, bu çığlığın, bu tepkinin büyüyerek Türkiye genelinde büyük tepkimelere yol açmasını istiyoruz. Biz öncülük ediyoruz. Gerisi vicdanlarınızda kalmış bir şey. Lütfen bu insani duruma sessiz kalmayalım, tepki verelim. E, ve
Başka? Ee, tek bardak. Şey, tuzluca şey, börek, isminiz neydi sizin? Şey,
Filistin için açılan kermes standını gezdim ee, ve bir şeyler aldım. Gelirini de Filistinli kardeşlerimize göndereceğiz.
Bugün Filistin'e destek olmak için buradayız. Ee, kendi ürünlerimizi, yaptığımız ürünlerimizi getirdik. Yaptığımız pastalarımızı, ürünlerimizi getirdik. Satışını gerçekleştireceğiz. Herkesi buraya bekliyoruz yani. Filistin'e destek, herkesi Filistin'e desteği bekliyoruz. Çok teşekkür
Evet.